Çelebi Mehmet'in ölmesiyle taht büyük oğlu Murat'a kalacaktı. Ancak Yıldırım Beyazıt'ın oğlunun Bizanslar tarafından serbest bırakılmasıyla üç yıl süren bir iç bunalım yaşanacaktı. İkinci Manuel Mustafa Çelebi ile anlaşma yaparak serbest bıraktı. Mustafa Çelebi Rumeli'ye geçerek daha önceden Fetret döneminde de faaliyetlerini sürdüren İzmiroğlu Cüneyt Bey'in desteğini alarak Rumeli'deki beylerle anlaşmaya vardı. Arkasına aldığı bu destekle Edirne'ye doğru yol aldı. Sazlıdere'de Vezir-i Azam Beyazıt Paşa ile karşı karşıya geldi. Yapılan savaşta Yeniçerilerin saf değiştirmesiyle ikinci Murat yenildi. Mustafa Çelebi Edirne'ye giderek hükümdarlığını ilan etti. Mustafa Çelebi daha sonra yönünü Anadolu'da Bursa'ya çevirdi. Ancak desteğini aldığı Bizans'ta arası bozulmuştu ve emrindeki Rumeli birlikleri bu harekata pek sıcak bakmıyordu. Ki ikinci Murat'ın Mustafa Çelebi'nin düzmece olduğuna dair propagandaları Mustafa Çelebi'nin sonunu hazırlıyordu. Buna bir de ikinci Murat'ın İzmiroğlu Cüneyt Bey'le anlaşması eklenince Mustafa Çelebi Edirne'ye dönmek zorunda kaldı. İkinci Murat emrindeki kuvvetlerle Edirne'ye girdi ve şehri teslim aldı. bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Çelebi yakalanarak öldürüldü. İkinci Murat bu meseleyi çözüme kavuşturduktan sonra Osmanlılara sürekli sorunlar çıkartan Bizans'a yöneldi ve burayı kuşattı. Bizans'a büyük zararlar verdi. Buna karşılık Bizans, Şehzade Küçük Mustafa'yı serbest bırakarak Anadolu'ya girmesini sağladı. Anadolu'ya giren Şehzade Küçük Mustafa İznik'i ele geçirerek padişahlığını ilan etti. Bunu haber alan ikinci Murat Konstantinopol ablukasını kaldırarak Anadolu'ya yöneldi. İznik'i kuşatarak ele geçirdi. Şehzade Küçük Mustafa öldürüldü. Daha sonra ikinci Murat Candaroğulları ve Karamanoğullarına karşı birkaç harekat düzenledi ve bir bölüm toprağı ülkesine kattı. Bu sırada Bizans, Venedik ile Selanik ve Mora Yarımadası üzerine anlaşmalar yapıyordu. İkinci Murat'ın Selanik'i kuşatacağını haber alan imparator, Selanik'i Venediklere verdi. Selanik'i teslim alan Venedik ilk iş olarak Çanakkale Boğazı'nı abluka altına aldı.
İkinci Murat Bizans topraklarında Venediklere geçebilmesi endişesiyle Bizans İmparatorluğu ile anlaşma yaparak ülkeyi güvence altına aldı. Daha sonra yirmi yıldan beri sürekli düzmece şehzadeler ortaya çıkararak karışıklıklar çıkartan İzmiroğulları Cüneyt Bey'i ortadan kaldırmak için öncelikle Ceneviz'le anlaşarak destek aldı ve Cüneyt Bey'in denizden sağlayabileceği desteklerin önünü kesti. Bir ordu oluşturarak Cüneyt Bey'in üzerine yürüdü ve bertaraf etti. bin dört yüz yirmi altıda öldürüldü. İkinci Murat Anadolu'da Germiyanoğulları'nın ülkesine kattı. bin dört yüz yirmi sekiz bin dört yüz yirmi dokuz yıllarında yaşanan veba salgınında güçlükle ülkesini kurtarabildi. Anadolu'da istikrarı sağladıktan sonra sürekli Venedikler tarafından abluk altına alınan Çanakkale Boğazı'nı rahatlatmak ve Venedik'in Selanik'te gücünü kırmak için Selanik'e doğru hareket etti. yirmi dokuz Mart bin dört yüz otuzda Selanik'i ele geçirdi. İkinci Murat'ın Balkanlarda faaliyetlerinin artmasını takiben Macarlar ile Sırbistan tahtı üzerine bir çekişme yaşandı. Anadolu'nun Timurlu Gürhan tarafından tehdit altında olması sebebiyle ve Karamanoğulları'nın Osmanlı topraklarının bir bölümünü işgal etmesiyle İkinci Murat yönünü Anadolu'ya çevirdi. Karamanoğulları'nın ele geçirdiği bölgeleri tekrardan Osmanlı ülkesine kattı. Timurlu Gürhan'ın Akkoyunlar üzerinde kendine tabi birini ataması ve Horasan'a geri dönmesi sebebiyle İkinci Murat tekrardan tüm dikkatini Balkanlara çevirdi. Macar Kralı Sigismund'un ölümü üzerine yerine Vladislav geçti. Bunu fırsat bilen İkinci Murat Eflak'a kadar kapsamlı bir harekat düzenledi ve Edirne'ye geri döndü. Bu sırada Macar Kralı birinci Vladislav Erdel Voyvodalığına Hunyadi János'u atadı. Bu kişi gelecek yirmi yıl içerisinde Osmanlılara büyük zorluklar yaşatacaktı. Göreve gelen Hunyadi János, Belgrad'dan hareket ederek Osmanlı topraklarına saldırıya geçti. Erdel'i ele geçiren Osmanlı kuvvetlerinin bin dört yüz kırk birde yenilgiye uğrattı. bin dört yüz kırk iki yılında Şahabettin Paşa'yı yenilgiye uğrattı ve Şahabettin Paşa geri çekilmek zorunda kaldı. Hunyadi János bin dört yüz kırk dörtte İzladi geçidine indi. İkinci Murat ile yapılan İzladi Muharebesi'nde yenilgiye uğradı ve iki taraf arasında bin dört yüz kırk dört yılında Edirne-Segedin Antlaşması imzalandı. Bu zorlu sürece bir de oğlu Alaaddin Ali Çelebi'nin ölmesi ve ayrıca İkinci Murat döneminde uç beyleriyle merkez arasında bağlantıların kopmaya başlaması, buna merkezi idareci ve askeri zümrelerin iç rekabeti de eklenince İkinci Murat tahttan çekilmiştir.
Yerine oğlu ikinci. Mehmet geçmiştir. İkinci Mehmet taraftarları ve Çandarlı Halil Paşa arasında gerginlik devlet işleyişinde problemler yaratmıştır. Çandarlı Halil Paşa taraftarları Edirne'de isyan başlatarak tahta İstanbul'daki Orhan Çelebi'yi istediler. Buna bir de Papa'nın bir Haçlı ordusu oluşturarak Hunyadi Yanoş komutanlığını vermesi ve bu ordunun Osmanlılara karşı hareket etmesi sebebiyle sonuçta ikinci. Murat tahta geri döndü. Kul asıllı paşaların iktidarı ele geçirme çabaları başarısızlıkla sonuçlandı. İkinci Mehmet Kul asıllı Şehabettin ve Zağnos paşalarla birlikte Manisa'ya döndü. Harekata devam eden Hunyadi Yanoş, Niş ve Sofya'yı ele geçirdikten sonra Varna'yı kuşattı. Ancak meydana gelen Varna Savaşı'nda bu işgal ikinci. Murat tarafından püskürtüldü. Hunyadi Yanoş kaçmayı başardı. Macaristan'a döndü ve taht naibi sıfatıyla Macaristan'ın hükümdarı haline geldi. Bunu sağladıktan sonra Sırbistan'a girerek Sırp despotluğunun yardımını almayı amaçladı. Ancak Sırp desteğini alamayarak Kosova Ovası'na yöneldi. bin dört yüz kırk sekizde gerçekleşen Osmanlılara karşı son saldırı savaşı olan İkinci Kosova Savaşı ile büyük bir yenilgi aldı ve Viyana Savaşı'na kadar bir daha Osmanlılara karşı saldırı halinde olamayacaklar ve Osmanlılar bu savaşla beraber savunma durumundan saldırı durumuna geçmiş olacaktı ve oldu.